Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Monster Abra A7 12.1'in Merhaba arkadaşlar, bugün Abra A7 12.1'in kutu açılımını yapmış bulunmaktayım ve bir inceleme videosu çekmeye karar verdim. Almıştım, birçok soruları olanlar var, yanıtlanmıyor. Onları yanıtlamaya çalışacağım. Kendi baktığım kadarıyla nasıl olduğunu söylemeye çalışacağım. Ve bir bilgi vereceğim. Çok önemli bir bilgi. Bazı kişiler, benimle birlikte sipariş veren kişiler sipariş vermesine rağmen, geçen hafta sipariş vermesine rağmen daha gelmemiş. Ama benim geldi. Ve bunu nasıl yaptığımı anlatacağım sizlere. O zaman videoya geçelim arkadaşlar. Öncelikle bilgisayarımızda 120 GHz IPS ekran bulunuyor arkadaşlar. Yandan bakışlarda da şöyle baktığım zaman görüntüde bir sorun olmuyor. Bu yönden iyi. Yansıma problemi pek olmuyor. 8 GB RAM'e sahip bilgisayarımız, 256 GB SSD'ye sahip ve neye sahipti? 1650 GTX 1650 ekran kartına sahip bilgisayarımız. Ve bu sürümleri arkadaşlar Monster'a gönderip yükseltebiliyorsunuz. Ve bilgisayar garanti kapsamından çıkmıyor. Mesela 256 GB SSD az mı geldi size? Diyorum 500 GB taktıracaksınız. Gönderiyorsunuz Monster'a. Kendisi değiştiriyor fiyat karşılığında. Değiştiriyor, biliyor. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Bu yönden de Monster'ı tercih etmem daha iyi olabilir. Birçok kişi için daha iyi olabilir. İş yerinde. Baktığımız zaman şöyle kutusunu açmıştım daha önce. Hatta şununla başlayayım. Yanında şöyle bir çanta geliyor arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım isterseniz. Şu şekil bir çanta. Şöyle yeri var. İki gözü olmasına rağmen tek yere çıkıyor iki gözde. Yani bir esprisi yok o iki gözün. Neden iki göz koymuşlar onu anlamadım. Yani iki şey koymuşlar. İki bölüm koymuşlar. Onu anlamadım. Böyle de küçük bir şey var. Okul çantası gibi. Yani kullanışlı mı? Üstünde yeşil şeyler falan olmadığı için, yeşil bir şeyler olsaydı kullanışlı olmazdı açıkçası. Şunu da atınca tamam, kullanışlı olacak bu. Bunu böyle geçelim. Sonra kutusuna hemen geçelim. Böyle bir kutu içinde geliyor arkadaşlar. Böyle bir kılıfa sarılmış şekilde geliyor. Şu şekilde bir kılıfa sarılmış şekilde geliyor arkadaşlar. Şurada neler yazmışlar? Bir şeyler yazmışlar. Okuyamadık. Evet, şunları da şöyle alalım. Alalım. Her şeyi böyle düzensiz kullanmam yüzünden böyle problemlerle karşı karşıya gelebiliyoruz. Bu katalog kısmından çıkmıştı ama ben yükledim. Bilgisayara driverları arkadaşlar. Ben bilgisayarı daha önce açmayacaktım fakat direkt aldığım gibi hemen bilgisayarcıya götürüp Windows 10 attırdım. FreeDOS'u almanız o yönden iyi olabilir arkadaşlar. Daha ucuza geliyor o yönden.
Bakın şu kısımdan çıkmış olabilir bu driver. Burada garanti belgesi falan var. Garanti belgesi falan çok iyi yani. Bakalım. Bakalım. Böyle işte kağıtlar var. Bu ne? Bunu silika jel falan. Bunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Daha iyi anlayanlarınız, bilenleriniz vardır. Acaba üstüne bir şey eklenince ya bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Boş yere atıp tutmayın. Bilmiyorum yani. O zaman burayı kapatıyoruz. Şimdi bilgisayara geçeceğiz. Burada da bir şey çıkmıştı ama. Neyse, şarj aletleri falan çıkmıştı arkadaşlar. Oradan o kısımdan şarj aletleri çıkmıştı. Hemen hızlıca geçmek istiyorum buraları. Bilgisayarımızı inceliyoruz şu anda. Şuradan bastığım zaman şu yanda kontrol merkezi çıkacak. Kontrol center. Bu çıkacak. İlk bunu bulamamıştım. Şurada çıkıyor arkadaşlar. Buradan çıkıyor diyenler var. Şöyle daha yakın bir açıdan göstermem lazım size. Buradan çıkıyor diyenler var. Şuradan. Ama buradan çıkmıyor. Şu yan taraftan şuna tıkladığınız zaman burada rahatça bulabiliyorsunuz. Buradan tıkladığım zaman RGB klavyemizi, tek renk RGB klavyemizi istediğimiz gibi renk değiştirebiliyoruz. Bakın. Bakınız. Kamera görüyor mu bilmiyorum. Görmüyorsa sıkıntı benim için. Böyle değiştirebiliyoruz. Böyle bir sunum da oluyor. Ve şuradan çıkayım mesela. Buradan fan kontrol falan. Buradan değerleri ölçebiliyoruz. Sıcaklık 51 derecede. Deminden canlı derse falan girmiştim. 52 derece oldu. Böyle sıcaklık biraz artmış açıkçası. Buradan da 65 derece gözüküyor. Şöyle bakalım GPU sıcaklığı. Güç modları var arkadaşlar. Şu an eğlence modundayım. Performans moduna tıklayabiliyorsunuz. Daha çok ses çıkardığını düşünüyorum. Sessiz mod var. Böyle daha ses çıkarması falan istiyorsanız güç tasarrufu falan. Böyle modları falan var. Bunları kendinize göre daha iyi ayarlayabilirsiniz. Şimdi asıl özel mevzuya gelmeden önce şöyle bir göstereyim nasıl gözüküyor falan. Hatta şu şarjdan da çıkarsam iyi olur şurayı. Şarjdan çıkarıyorum arkadaşlar. Görüntüsünü tam olarak size göstermem lazım. Böyle. Böyle. Görüntüsü böyle arkadaşlar. Arka panelde bu şekilde duruyor. Şöyle bakalım. Kapatalım şöyle. Bir kapatalım da bakalım. Fazla lekelenebiliyor dışı. O yönden baktığımız zaman böyle bir sorun olabilir.
Şöyle kendini bekleme moduna aldı. Şimdi özel bilgiyi vereceğim. Özel bilgimiz şu arkadaşlar. Bu ürünler geç geliyor. Fakat bunu erken getirebilme ihtimaliniz var. Ben nasıl olduğunu buldum arkadaşlar. Ben gitmiştim mesela, bekleye bekleye sıkıldım artık dedim. Sponsorluk için bir mesaj atayım, öyle getirebilirler mi acaba diye düşündüm. İşe yaradı. Boracitim@monsternotebook.com.tr adresine e-posta göndereceksiniz arkadaşlar. İşbirliği için diyeceksiniz. Bilgisayarı inceleyeceğim diyeceksiniz. YouTube'da diyeceksiniz. Sonra bilgisayar için bilgisayarı erken gönderebilir misiniz? Benim incelemem gerekiyor falan deyin ve erken gönderiyorlar arkadaşlar. Buna mutlaka uyun arkadaşlar. Erken gönderilmek için taktik bu. Bana herkesten önce geldi sipariş verdiğim herkesten. O yönden bu taktiği uygulayabilirsiniz. Başka sorularınız olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz de çok güzel olur. İlerleyen zamanlarda FPS testleri de yapabiliriz üzerinde isteyenlere. Bu şekildeydi. Uzun bir aradan sonra videomuz gelmiş oldu bu durumda. İncelemiş olduk Monster'ımızı. Bu şekilde yani. Sorularınız olursa aşağı kısımdan sorabilirsiniz. O şeyi açıklama kısmına bırakacağım. Mesaj atacağınız adresi. Onu da oradan bulabilirsiniz. Öyle hızlı getirebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.